Vallahi gözümden yaş akıyor. Davut abi niye konuşmuyor?
Ne oluyor lan? Konuşuyorum ben.
Hayır. Tamam Ankara'daki illa Ankara'daki tanıdıklarımızı mı çağıralım?
Konuşuyorum oğlum. Konuşuyorum, senin esnemeni dinliyorum hatta.
İlla Ankara'daki tanıdıklarımızı mı çağıralım?
Buraya gelen olmadı herhalde ya.
M dört alabilir miyim? Aldım vallahi aldım.
Vallahi ayıp, önümden aldı adam ya.
Aha burada da var gel.
Orayı da lootlamışındır sen şimdi ben gelene kadar.
Burada D P var Merve.
D P'yi almıyorum artık ya.
Yok Merve alıyor da D P'yi onun için içeride.
He. Seviyoruz diyor ha ailecek D P'yi.
Aynen öyle.
beş elli altıdan alayını toplamışım bir anda.
Gel. altı x attım sana. Gel al hadi iyisin. Aha sıkıyorlar.
Tamam.
Merve burada da M dört var alacaksan.
Bunlar nerede çatıştı lan?
Şu önümüzde evde var iki üç tane ev orada.
M dört burada da var. Alacaksanız.
altı x'i kim aldı? Merve almış.
Hayatım böyle on numara, forma giymem on numara.
Ben gidiyorum bu arada onlara doğru.
Ama şey.
Siz de gelin. Beni tek bırakma.
Koşarak geliyorum. Koşarak hatta uçarak geliyorum kardeş. Kor kardeş.
Salak önüm- önümde gördüm adam. Önümdeki evlerde.
Niye adama salak diyorsun, ayıp değil mi? Ben onu biraz kafasını dağıtayım, sen onu rahatça vur.
Adam. Yok yok yok.
Tamam. Tek miydi bu?
Ne tek abi bir baygın.
Yok, tek miydiler?
Biri de, biri de önümüzde burada bir yerde gel. Benimle oyna.
Geliyorum. A K aldım hatta. Aa, bu evde, bu evde.
Bomba salladım ben bu eve.
Lan evde mi lan? Baygınım. Tam balkonda, balkonda direkt çık vur. Balkonda.
Merve sen tutsana şeyi. Davut abi tut Merve.
Eyleme dilini edepsiz. Bir daha ses var.
Ses var.
Oğlum ne oldu lan, çarpılmış gibi geziyorum ben buraya. Bug'da kalmış.
Drop'a mı gidiyorsun sen? Nerede ki drop?
Hmm. Karşıda.
Allah Allah. Allah Allah. Aha adam var.
Şuradaki yüzeni gördün değil mi?
Aha drop'ta adam var. Adam var.
Tam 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 biliyorum işte, sakin.
Adam var.
Adam bizi adam bizi fark etmedi, dur.
O değil. Gerçek bunlar ha.
Evet. Canı çok az onun.
Ya be.
Şurada bir yerde. Oğlum bu tek miydi? Başka var mıydı?
Tek değil var var. Başka da var.
Nerede var oğlum? Niye görmüyoruz biz vardı?
Vallahi var. Ben bir kişi daha gördüm.
Yani bayağı az onun da. Tepedeler ya. Drop'tan alacağınızı aldınız mı?
İşaret var. Yok abi nasıl alalım? Ben onları arkalamaya çalışacağım. Siz bayılmamaya çalışın.
Tamam ben, ben de yanaşıyorum. Sen sağdan mı açıldın nasıl?
Sağdan açıldım da ben göremiyorum ki adamları. Gördüm.
Birini baydım.
Baydın mı birini?
Adam gidiş yolunu kapattım. Öbürü de öldü ya, hadi gidelim.
Öldü öldü, bittiler.
Ayak sesi var mı? Yok. Ha, botmuş. Böyle arada ufak ufak böyle kasma yırtılmalar oluyor. Şeyle mobille oynuyoruz diye mi oluyor Hasan o?
Vallahi bilmiyorum ki.
Hasan şu taraflardan ses geldi. Ah.
Ha, gerçekmiş amınım ya. Abi şöyle bot gibi. Merve karşıda. Merve gel karşıda gel. Berkan. Tam bir gay ismi.
Ben oraya oynayayım abi, siz şey yapın.
Şöyle bir de bot gibi koşup da şöyle vurmalar var ya, beni sinir ediyor ya. Aha Davut abi tam şurada bak Davut abi.
İşaret at. Tamam. Sıkıntı değil.
Bekle abi, beraber oynayalım.
Baydığım adam bir görmem lazım. Tamam. O tepede dediğin adam mı vardı?
Şurada şurada.
Bir görsem onu. Bakıyorum da.
Oradan birini gördüm ben koşarken.
Bir de şeyde de var. Heh. Taraflardan biri sıkıyor.
Abi biz bence abi alana girelim.
Av.
Ha, tepede tepede. Abi şuna şuna sıksanıza.
Nerede?
Görmüyorum ki.
Ben de görsem. Hain insan ya.
Nerede? Evin çatısında abi herhalde.
Heh, gördüm gördüm de biraz ölmeyin, indireceğim ben onu.
Yok o ölmüyoruz. Tam görmüyor bizi.
Bayıldı.
Alana koşalım bence o bayılmışken şu tepeden.
Tamam. Öbür taraf da baygın. Onu kaldıracak biri var mı? Solu da sağa da baydık da kim nerede? Ah, biri de atıyor uzaktan. Oğlum bunlar ne lan, sakat gibi oyun oynuyorlar.
Hepsi uzaktan atıyor değil mi?
Evet, bir tane sol baydım, o baygın gelmedi. Sağdan atan var. Sağ çatı baygın. Var ya sanki squad değil de solo girmiş gibiyim şu an.
Bana bir yelek
iki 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 iki. Hasan buradalar. Benim pozisyonuma uygun.
Tam şu
Müsaitseniz şey yapın. Tam bak karşıdalar. Ben de o arada çipisiyim. Ha öldü benim. Diğer baydığım öldü. Soldaki. Adamlar geliyor üstüme.
Merve beni kurtar. Şey koru. Adam buraya gelirse canım sıfır.
Roger that. Koruyun beni.
Abi yeleğim, yeleğim hiç yok biliyor musun? Ananı s-
İyi. Sakin. Ama var ya bunun pişmanlığını yaşayacaklar şimdi. Rahat oyna. Hasan bayılma. Bir boost mus bas. Full öyle gidelim. Adamlar yeri belli zaten. Gördün adamı. Sağa geçti adam.
Hasan adam sağda, sağdaki evlerde, haberin olsun.
Gördüm. Rushlayalım mı onu? Ama rush.
Rushlayacağız. Oğlum sakin lan.
Canı bir.
Benim canım da bir. Kit basmam lazım. Hasan ben şöyle yapayım mı? Şuraya bir smoke atayım. Şöyle bir kafamız bir rahatlasın. Adam tepeye açıldı. Tarafa açıldı, haberin olsun. Taşların oraya. Eminim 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 açıldı.
Eminsin değil mi abi?
Dur.
Dur dur ben de geliyorum. Beraber rushlayalım.
Tamam. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Hasan mobille oynayınca felaket kasıyor oyun var ya. Ben normalde bu adamlara elli kere daha vururdum.
Abi alana girmemiz lazım biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz biliyoruz. Pustum basayım. Dikkat et, asılıyorlar uzaktan. Bir de bir şey diyeceğim ya. Bana biraz beş elli altı lazım. Var mı merminiz? Çatıdan mı atıyor? Nereden atıyor?
Bir saniye ben bunu bayılacağım. Bayılttım.
Tamam. Alana gidelim, alana. Gel. Nasıl olsa gelecekler.
Alana vallahi girdik girdik alana, bu alan fena olacak.
Tamam. Bir, şu alana da girersek bu maç bizde de. Alan da misteğine verdi ya.
Aynen. Abi Miste'ne girmemiz lazım bu arada.
Misteğine giriş yapıyorum ben de aynı.
Ben şu
Geldim. Adam
Merve sen size mi?
baydım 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 şurayı. Alttaydı yani.
Ama
Üçüncü kattaydı. Oradan bakıyordu tam. Hasan o evi basmamız lazım, gel.
benim hala sıfırleş. Tamam gel, bir şey olmaz.
Evi basmamız lazım abi. Beklersek sıkıntı.
Kaldırdı abi adamını.
Valla ne yaptıysa yap.
Ha buradayım. <laughs> Adamsın be.
Buraya gelme şansın var mı? Gel gel gel, bomba atıyorlar.
Merve'yi tutayım ben, sen hemen beni tut.
Tamam. Abi çok sıkıntı var. Eve elli tane bomba attılar. Hasan solumuzda adam.
Geliyorlar. Merve kal orada.
Bizden hariç iki kişiler ya. Sol, sol, Hasan al. Ha orada orada adam. Sola açın. Sağ, sağında var bir. Aa! Aslanım benim ya. Arkadaşlar bomba gibi bir maç attık. Efsane bir geri dönüşle birinci olduk. Bu tarzda videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.